bir birinci Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş Gezegen Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Gezegen Yayıncılık Sayfa yetmiş Düşünelim, kişinin değeri işindeki ihsanıyla ölçülür. Bu sözde verilmek istenen mesaj nedir? Size göre ihsan ne demektir? Günlük konuşmalarda nerede ve nasıl kullanılmaktadır? Arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap, ihsan, yapılması gereken şeyi yüksek bir bilinçle ve güzel bir şekilde yerine getirmek, başkasına iyilikte bulunmak, Allah'a ibadet ve kulluk, her işi en güzel şekilde, önemine binen hakkıyla ve layık olduğu şekliyle ifa etmek anlamlarına gelmektedir. Yapılan bir işin ihsan mertebesine erişebilmesi için kişinin öncelikle farkındalık sahibi olması ve onu itina ile en iyi, en uygun ve en güzel şekilde yerine getirmesi gerekmektedir. Hazreti Ali'nin kişinin değeri, işindeki ihsanıyla ölçülür, buyurduğu nakledilir. Onun bu yaklaşımı bizatihi insanın ve amellerinin değerinin ortaya koyacağı anlamlı, ölçülü, güzel davranışlarla değer kazanacağına işarettir. Yine ihsanın, amellerdeki ihlis ve murakabe yani Allah'ın insanları görüp gözetmesi anlamına geldiği de söylenmiştir. bir birinci Sınıf Gezegen Yayıncılık Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa yetmiş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.